Bugün ölüm tehlikesi olan bir yere gidiyoruz.
Hayırdır lan size?
Oğlum.
Oy bana
Adem'i almaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Adem'i almaya gidiyoruz. Adem'i almaya gidiyoruz.
Tipe bak. Oğlum biz geçen Adem'in doğum gününe gider. Geçen değil. 31 Temmuz Adem'in doğum gününe gider. Yok, 1 Ağustos'tu. Normalde Adem'in doğum günü 31 Ağustos, 1 Ağustos. Biz gideceğiz. Adı neydi? Adem'in doğum gününe tam bak şurada bir köpek çıktı. Gri siyah, gri beyaz bir. Ve ho. Nasıl kovalamaya çalışıyor?
Ayakkabımızı giydik.
Oğlum bir daha çıkarsa boku yeriz ha. Kim?
Çıksa bile abi orada.
Oğlum ben korkmaya başladım.
Elinde taş alak mı?
Yok ulan, telefon var.
Ben öyle bir atacağım diye.
Şu abinin yanına gidelim.
Evet.
Skut ne amına?
Ben abiden korkmaya başladım köpeklerin abi. Kamerayı bana çek.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ben gitmem. Oğlum köpek falan çıkarsa bir boku yeriz, kaçamayız ki. No. Gelsene oğlum, nereye gidiyorsun? Bir dakika, şu abiye soracağım. Abi.
Ne diyeceğim?
Bir şey diyeceğim abi, şurada köpek. Abi. Abi bir şey diyeceğim. Abi şu ileride köpek var mı?
Tamam, sağ ol.
Ay, oğlum korkuyorum lan.
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir poh yemeye hazırlanıyoruz.
Oğlum şu tırların.
Arkadaşlar geçen gün bir tane mal arkadaşımız gitti topu oraya attı. Sen mi atmıştın?
Yok, evet.
Geri zekalı. Gitti, köpek bizi havladı. Sonra adam geldi. Benim ki ben korkmaya başladım.
Ben de.
Adem sen niye
Adem İdris Nuhut ya.
Ada Tezera.
Ananı avradını. Ananı avradını. Usta kaç. Usta. Usta. Usta kaç. Usta kaç. Ananı satayım. Oğlum köpek
Arkadaşlar kısa bir süreliğine videoyu kestik. Bir tane abi geldi bizi kurtardı.
Neyse görüşürüz köpek. Oğlum.
Görüşmeyin. Dur dur.
Neyse bay bay.